Bugün burada olmamızın nedeni bir farkındalık gününü kutlamak değil. Bugün burada kanseri nasıl konuştuğumuzu biraz durdurup yeniden düşünmek için bir aradayız. En zor olan hastalığın kendisi değil, en zor olan ne ile karşı karşıya olduğunu tam olarak bilememek.
Hava kirliliğinin artması, yediğimiz gıdalar, eee, özellikle uyku kalitesinin düşmesi, teknolojinin de tabii eee, artık daha fazla vakaları tespit etmesiyle birlikte eee, kanser vakalarında çok fazla sayıda artış görüyoruz.
Bir hocamız arkası dönük telefonla konuşuyor. Beni görmüyor. Ben onu görüyorum. Felaket diyor. Felaket diyor. O raporun benim olduğunu anladım. Böyle filmlerde olur ya, kulaklarımdan vonk, vonk, vonk. Şimdi bunları gülerek anlatıyorum. Ah. <laughs> Ah. Anlatamıyordum. Dilim açılmıyordu. Ben bunu anlatamadım bir sene boyunca. Ben bunu şimdi böyle gülerek anlatıyorum. Ah, kimsenin bunu yaşamasını istemem diyeceğim ama inanılmaz bir şuur kattı bana bu olay bu arada. Bilinç kattı. Şifa verdi bu olay bana. Hayatımı da değiştirdi bir yandan. <laughs> Her şeye iyi ki diyorum o yüzden. Hayatımda yaşadığım her şeye iyi ki diyorum. Yeter ki yaşayayım bir gün daha hocam dedim. Yapacağım çok güzel şeyler var. Çok sözlerim var, çok çok oğlum var. Köpüşlerim var, sevenlerim var.
Kadının kendi muayenesinde kanserini fark etmesi, kanser başladıktan uzunca süre or- sonra ortaya çıkıyor. Yani kanser başlıyor, belirti vermesine kadar geçen süre iki sene, üç sene gibi bir zaman. Dolayısıyla bizim erken tanıdan kastımız işte o süre. Yani belirti vermeden, kadın kendisi fark etmeden, işte rutin kontrollerini yaptırırken daha milimetrik boyuttayken kitlelere yakalanması bizim için çok daha önemli. Bunu vurgulamak istedim.